Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars 43'ü çekiyoruz. Vallahi artık kaç bölüm oldu bilmiyorum. 43 mü 44 mü 45 mi bilmiyorum. Bence 43. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar Rosa'nın 8 savaş kazan bir görevi var. Şunu yapıyorum. Bu arada arkadaşlar 10.500 kupa oldum yani. 11.000'e de son 500 kupa kaldı. Arkadaşlar <coughs> aslında bu haritada da bir 500 kupa karakter yapabilirim. Herkes ortaya geliyor. O yüzden şey oluyor. Gerçi yok ya, burada 500 kupa mı yapılır? Haritası belli değil arkadaşlar. Bir dakika ama arkadaşlar ben nasıl öldüm orada ya? Ama gerçekten nasıl öldüm ben orada ya? Vallahi arkadaşlar. Edgar da ölümsüz bir karakter ha. Vallahi abi hiç ölmüyor. Edgar da hiç ölmüyor. Ölümsüz bir karakter. Gerçekten ölümsüz karakter arkadaşlar. Oo. Öl işte. Arkadaşlar. Oyunu donan tarayı bile zar zor aldık ya. Rosa'yı, El Primo'yu falan hiç sevmiyorum arkadaşlar ben ya. Ya ama arkadaşlar ben onu görmedim ki ya. Ne kupamız eksiliyor ya. Videoya pis bir giriş yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar söylüyorum. Rosa'yı hiç sevmiyorum yani. Rosa karakteriyle görev mi olur ya? Değiştirebilirim ama 5 savaş kazanmışız yani. O 3 savaşı da kazanırım ki ben. O yüzden değiştirmeye gerek bile yok. Daha zor bir şey verebilirim mesela. Ama şu yükleri alalım. Tik gelmezsin sen de yani. Buraya gelecek adam değilsin sen. Ya git ya. Bu ne kardeşim ya? Salmıyorlar hiç. 1000 kupada hep salıyorlar arkadaşlar. 1000 kupada hep dost oluyorlar. 1000 kupada oynasak hep dost oluyorlar ya. Ne yapalım arkadaşlar? 1000 kupada falan oynayınca hep dost oluyorlar. 300 kupada olunca hiç olmuyorlar ya. Gerçi 1000'de mecbur dost olmak yani.
Ben 600 kupa karakter yapmayı bile <laughs> zorlanıyorum yani. Çok zor. Korkuyorum şu Colt bir aksesuar basacak arkadaşlar ve beni öldürecek. Hayır hayır kardeşim hayır. Ya hayır ya, yanlışlıkla aksesuarımı kullandım ya. Lütfen koltuk et bak gel. Bu videoda bir kutu açalım ya. Bu videoda arkadaşlar bir 7 seviye karakter yaparız. Arkadaşlar şu an bize gözükmeden. Ama maç her türlü kazanmışız. Oh, 8-2 var. Oh, 8-2 var arkadaşlar. Aa, ya ama hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar ya, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hemen de bir kere daha tekrar oynayalım. Arkadaşlar burada gaz hala çıkmadı bana ya. Niye çıkmıyor anlamıyorum ya. Bu sefer kesin kulüp ligi altını biriktireceğim arkadaşlar gaz için. Gaz için 400 703 kulüp ligin altına ayırmıştım diye video atmıştım. O videoyu sildim yani. Çünkü yani gaz çıkmadı diye silmek zorunda kaldım yani. Erkan'a ve Mahmut'a karakter çıkmış, bana çıkmadı ya. Kar bir sal ya. Tam senin bir yükün var ama sen de buradan bir salabilirsin bak. Neyse dost olmak arkadaşlar. Dost bile olmuyor ya. Oğlum 4 yükün var, seni korurum ha.
Leave me alone.
Bak bak kaşınıyor, bak kaşınıyor.
Bak bak kaşınıyor ha. Vay vay. Arkadaşlar şu kar gerçekten çok kaşındı. Gidiyorum ona, yeter artık. Ha kaç aksesuar kullandı la bu. Arkadaşlar. Ya orada kar vardı ya, ona gitseydin. Neyse arkadaşlar inşallah o kar ölür çünkü o karlar çok gıcık oldu. 13 kupa olmadık mı ya? 58'te ne var savaş kutusu? 18 altın nedir ya? Nedir ya? Arkadaşlar Efe girmiş oyuna. 2 aydır oyuna girmeyen Efe. Aslında dün de o gün de falan girmişti. Önce şu kupalı karakterle bir maç atalım o zaman. Stu tamam. Arkadaşlar tüm karakterlerimi 300 kupa üstü yapmam lazım benim hepsini. Tüm karakterlerimizi arkadaşlar 500 kupa yaptık mı? Brawl Stars Brawl Stars serisi final oluyor. Aynen arkadaşlar. Tüm karakterler 500 kupa yaptık mı? Seri final oluyor. Delik baktı. De arkadaşlar çok çekmeyeceğim zaten. Derken burada sonuncu olduk ama ya. Kardeşim video mu uzasın ya? Zaten Mobizen'im gene bozuldu yani. Sil yükle uğraşamam yani. Mobizen de şey oldu ha. Ya Erkan git! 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 Git ya! Git! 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 Lan gitsene! Arkadaşlar kusura bakmayın şu o şerefsiz Erkan yüzünden. Allah Erkan'ın belasını versin. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sütüyle girmesem zaten bir taraftan sinirleniyorum, yeter ya. Bir taraftan oyna, bir taraftan Erkan'a.
Arkadaşlar şurada Rosa var. Birinci olsak bile olmuyor ki ama birinci olsak bile. Ya birinci olsak bile olmuyor yani, illa video yazacak. Şu boğda ultisini koyması olmuyor. Sütüyü seviyorum arkadaşlar ben ya. O der. Gel buraya derim ya. Ve gelmedi mi ya? Arkadaşlar nasıl ya? Ya 3 kupa ya. Neyse arkadaşlar. Anlaşılan gene lanet olası video uzayacak. Az can olmadığı için durduramıyoruz da. Ya. Sıcağını yüklemiştim, gene bozuldu arkadaşlar. Bilmiyorum şunun ne sıkıntısı var. Ya bir sal bir sal kardeşim ya. Bir öldürme. Bir öldürme. Tamam arkadaşlar. Zaten video uzuyor hep. 15 dakika falan oluyor. 15 dakikadan uzun videolar atmak için şey olması lazım. Doğrulamak lazım arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar dördüncü olursam bitiyor arkadaşlar, hadi. Hadi bir daha ölsün. Arkadaşlar geçen videoda da yani Brawl Stars 42'de El Primo'yu 500 kupa yapmıştık. Yani o videoyu da izleyebilirsiniz. El Primo'yu 500 kupa yapmıştık. Dur ya, bunun üstüne bir ulti kullanmak istiyorum. Hadi be, şu ultimi kullanın.
Arkadaşlar 500 altınımızı alalım. Oo, iyi altın ha. 1000 altınımız oldu. 1000 değil de 969. O zaman arkadaşlar ben 8 seviye bir karakter yaparım. Colt diyeceğim ama gerek yok ya, başka bir karakter. Ne yapsam arkadaşlar ya? Ne yapsam? Bence Brock ya, aynen Brock'u seviyorum ben ya. Brock seviyorum, o yüzden Brock olsun. 9 seviye yapmak istiyorum yani Brock. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelelim. Brawl Stars 44'te görüşürüz. Hoşça kalın.